İş senin par seni götüreceğim kitap. Sen böyle bileceksin. Tabi tabi. Beni kurtarman için cesedimi çiğnemen lazım. O zaman işin bitti. Canım yandı mı? Kes şunu. Kes şunu. He? Hmm. Aa. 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 Çimen. İki tane akıt, iki tane silah eklediler de yeni akıtlarım da olacak. Aa. Oh my God. Anam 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 anam. Patlamaydı lan. Bas başlayayım patlamaydı. Şimdi ölmeye hazırlan. Çıktığını ateş edeceğim. Belki tam içinde bana yardımcı olacak. Bak kim bana vuruyor? Hmm. Lan seni var ya. Aa.
Bak diyelim. Geber lan. Hemen. Evet evet evet. Sen. Hadi ben oradan vereyim. Şibidi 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 şibidi. Oğlum. Ne? Ne oldu lan az önce? Ha? Ne yapıyorsun lan? Bırak beni, bırak. Sersemlettim. Hemen parazitini almaya gideyim bari. Ondan Salak herif. Bunlar. Şibidi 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 lan. Çak. Ulan enayi. Enayi. Evet. Böyle ölürsün zaten ben. Gerizekalı. Onunu. <laughs> Ben onu, ben onu parazitini öl yakacağım. Sen de hemen onun elini tut. Hmm. Ulan silah! Ne var lan arkamdan? Hayır. İzin vermiyorum. Bırak elimi. Bırak. Ha, diğer elini de tuttu. Allah kolum çıkmış olabilir ama. Ah. Hmm. Ulan sizi var ya.
Hayır, hayır, hayır. Kaçma. Ben kaç. Eyvah. Olamaz. Hayır. Sizi iki tane küçükler. İyi yaptınız adamlarım. Tamam abi, biz hemen. Biz hemen gidiyoruz. Hayır. Benim burada. Abi paraziti atıyorum, ben buradan ışınlanıyorum, haberin olsun. Tamam. İyi misin? Evet abi, iyiyim. Ah, bir de bu parazitleyen profesörün işini bitireceğim. O profesörü de ben de öldüreceğim. Ama profesör bir tane base'de, o base nerede olduğunu bilmiyoruz. Ha, doğru ya. Hmm, kitap belki diğer tarafa mı gitti? Evet, ilk başta onu öldüreceğim. Öldüreceğim. İyi bir bitsin. Hmm, güzeldi. Neyse, ben de kendi görevimi yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar ateş edin. Olamaz. Bu ne lan? Laz, lazer ateş ettirmiyor bir de. Hmm, bam. Hmm. Bayıldırırım seni. Ne oldu lan? Süper sırlar köpek. İyi savaş. Çok iyi savaş. Seni var ya. Artık pes edeceksin. Lan.
Seni aptal. Beni yeneceğini sandıysan yanılmışsın. Nereye gitti lan bu? Nereye gitti lan? Kız gibi korkma. Korkmak yok oğlum. Erkek gibi savaşacaksın. Kanka erkek gibi demek ya. Asıl sana erkek değil. Gösteririm. Aa! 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 Yardım edin. Bir bakıyorum ne oldu şuna. Brappa! Ay! Yeter daha vurma beni. Şimdi ölme sırası geldi. Melon ay. Doğrusunu yanlış söyledi. Doğrusu neydi lan? Ami mi? Am He, Amr. He tamam o zaman. İşim bitti o zaman. Ha, oradaki kim lan? Kalk kanka. Aa. Melon apı? Ooo, la billahi ben. Ooo, dararara. Ne oldu lan ezik? Ölmeye hazırlanacağım mı? Siz iki küçük karakter beni mi öldüreceksiniz? Evet. Aynen aynen. Savaşa ben de dahil olabilir miyim? Oo kanka sen de mi geldin? Olamaz. Bekle, yine arkadaşı da var. Apo birazcık bu sana benziyor. Yeni herhalde. Şaka lan şaka. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Apo sen büyük olanı, biz ikimiz küçük olanı halledeceğiz. O zaman küçük küçük olanları halledeceğiz. Oo, bu çok güzel olacak o zaman. Ben aldım direkt. Bu bırak lan beni. Gel lan buraya.
O zaman işim bitti. Geberteceğim seni. Lan. Gebereceksin lan. Kapıdan aldı. Bir. Bu kuyut bunu aldı. Şimdi sende sıra demek. Beni yenmen kolay olmayacak. Oh. What? Aa, bu ne lan? Bu ne biçim lazer? Benim lazerimden daha güçlü. Sat. Bırak beni. Ah. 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 Ananı var ya. Rocket iyiymiş ama benden daha havalı olamaz. Hop. Easy peasy daisy. Sen nereden bunu biliyorsun lan? Yani öğrenmiştim eskiden. Eskiden ama eskiden daha çok ben öğrenirim. Nasıl yani? Ne yapıyorsun lan? Oh. Anam. Anam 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 anam. Anam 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 dun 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 tam dun dun. Ulan sen var ya. Oo. üç yüz. üç yüz ola üç yüz. Nereye gitti lan o? Oğlum adam uçtu la. Lan iyi misin, uçtun mu? Ses çıkmıyor. Bana ya tuzak kuruyor. Oğlum nereye gitti bu? Gözükmüyor hiçbir yerde.
Bir şey mi oldu lan? Ben niye bakacakmışım? Hadi çık lan. Korkak. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Nereye gittin lan sen? Vuu, o ne lan? Vuu. Lan. Ne yaptın? Nasıl işte? Hmm. Ah. Ah. Hmm. Oh. Bir de bunu da al. Harita nereye gitti lan? Ah. Anam. Ah. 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 Hmm. Hoppa. What? Hmm. Hmm. Lan seni var. Seni var ya. Allah Allah. Hmm. Ana. Oğlum senin jetpack'in yok da suçun. Valla bu sefer şöyle jet jetpack değil de uçma paneli ekledi. He tamam. Ver lan buraya. Ne yapıyorsun lan? Sen az önce ne yaptın? Aa, aa. Buraya artık tuvalet. Ulan tek taktım koluna. Koluna testere taktım ama seni nereye takmadım. Bana laf sokmayacaktın lan. Lafı sokmadım ama bunu soktum seni bir. Siz. Oluyor lan o sesler ne? Neyse. Aa! Alet çalışmadı. Aa! Aa! Aa!
Bu arada. Lan kafamı kestim seni geçme. Ne yapıyorsun sen? Bir yapacağım lan seni. Ne yapıyorsun oğlum? Seni parçalayacağım. Silahları nereye gitti? Hayatımda sakladım aklıma. Ulan ne yapıyorsun sen benim elimde? Geliyorum lan. Beni bırak. Bırak beni bırak. Geliyoruz ulan. Ulan sizi var ya kendim elimde parçala. Ulan ulan bırak beni. Şibidi dam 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 yes yes. Al sana şibidi. Oo. Kafamdan biraz basket. Tamam. Şuradan bir hele bir ineyim. Bunu içine sokayım da sifonunu. Bu sonunda zaten yine çıkmaz. Şöyle devir. Devir lan. Dostum iyi bir savaş. Gel. Şimdi stok oldu.